Merhaba arkadaşlar, ben thequardis ve Minecraft oynamaya devam ediyoruz. Şimdi hazır unutmadan ilk yapacağım iş açınca önce ekmek yemek. Evet. Aa, bir dakika, benim ineklerim ne alemdeydi ve gece oluyor, benim eve dönmem lazım. Ve oyun neden kasıyorsun? Oyun neden kasıyorsun? Bir kendine gelmesini bekliyoruz herhalde. Ben gelir gelmez açar açmaz direkt kayda başladım o yüzden. Neyse, ineklerim böyle. Peki bakalım. Hoppa. Merhaba. Siz bebek yapın. Siz de bebek yapın. Tamam. Tamam, anlaştık. Experience verin bana. Bebek experience. Teşekkür ederim. Hop gitti. Şimdi koşarak evimize gidelim. İskeletler oluşmaya başlamış bile. Çünkü direkt gece oldu. Aptal gibi şey yaptım. Ha, neyse. Ne diyordum? İlk yapacağım iş şu evin orada bir tane dungeon var. Onu temizlemek. Facebook'tan biri bir yorum atmış. Onu hemen unutmadan şey yapayım. Tabii ben buradan bir yerden çıkamıyordum. Çok harika. Benim aptal saptal yerlerden dolaşmam lazım. Aa, hayır. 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 23 experience'ım var ve kaybetmeyeceğim hiçbirini. Abi 30 tane falan şey vardı orada, gördünüz mü? Deli iskelet vardı. Peki. Şöyle yapalım. Geçici bir çözüm olarak. Evet, dörtümüz var. Bence tahmin edebiliyorsunuzdur ne yapacağımı. Bakalım. Aa. Hadi. Ya ama bunu yapmasaydın keşke. Peki. Sabah ilk iş. Orayı yıkacağım. Ondan sonra dungeon'a gideceğim. Dungeon temizledikten sonra adam gibi bir yol yapacağım ve çatısını kapatmayı düşünüyorum evin. Hop. Hop. Kapıyı arkamızdan kapattık. Uyu. Ben de o sırada kafamı kaşıyım. Aa, bakalım. Aa, bir dakika. Bizim furnace'ımız yok ya. Benim o raw meat'ler kaldı. Neyse. Raw meat'leri şuraya atalım da şey olmasın. Ölünce falan kaybedeceksem. Evet, evin oradaki dungeon. Bize ışık lazım. Daha fazla ışık lazım yani. Bir de gereksiz şeyleri gerçekten atalım. Mesela buna ihtiyacımız olmayacak. Buna ihtiyacımız olmayacak. Buna belki ihtiyacımız olabilir. Lav falan çıkacaksa. Buna ihtiyacımız olmayacak. Ve ışığa ihtiyacımız olacak. O bakımdan biraz bundan, biraz da bundan, Elimizde kalan son wood şeyi de bu yalnız. Ha, bir arada benim odun kesmem lazım. Kaydetmem herhalde onu da. Sıkıcı oluyor çünkü odun kesmek banal bir iş. Evet. Buradan mı? Oradan mı? Buradan. Şurada elimizde dursun. Torch. Torch. Abi cidden mi? O kadar şey yaptım. Aman bir alt yokmuş ki burada. Ha bir dakika. Derinlerine gidiyor. Evet, gerçekten bir alt yokmuş burada. Tamam. Özür dilerim. O zaman hazır başlamışken şurada kolları kazalım. Çünkü hem experience geliyor hem de ihtiyacımız olacak. Oha, deli gibi kol var yalnız. Peki şimdi o zaman bu bölüm şey yapalım. Eve çıkmak için makul mantıklı bir yol yapalım. Hiç olmazsa ben ladder'la falan ama hiç olmazsa makul mantıklı olsun. İlla stair kullanmamız şart değil. En son hatırladığım kadarıyla şey yapamıyorduk. Alttan bir noktadan kazmaya başlayıp yapamıyorduk da ben şey diye düşünmüştüm. Merdiven böyle etrafından dolansın evin diye düşünmüştüm. Hoppa. Evet, buralara bir daha gelmeyeceğimizden böyle çok güzelleştirmeye uğraşmıyorum. Burada aslında bir yer varmış ama. Ondan sonra bu bölümden sonra da bir eski kulübeye gidip furnace'ları alacağım. Çünkü gıcık bir şey furnace'sız oynamak. İkincisi de ne yapacaktım? Ha, ağaç kesecektim. Tamam, hatırladım şimdi. Hemen bakalım. Hayır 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 hayır. Peki şeyimiz yok. Küreğimiz yok. Hoppa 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 hoppa. Evet, gerçekten bir şey yokmuş. O yüzden tamam, gerçekten bir şey yokmuş. Tamam. Şimdi. Düşünelim nereden şey yapmaya başlayabiliriz diye.
Aa, aşağıdan aslında şurayı kırsam. Buradan bir noktayı. Mesela bunlar niye burada? Ya şurada köşede bir noktayı kırsam. Aşağı doğru kazsam. Aşağının y'sini alsam. Ya koordinatlarını alsam. Bu taraf olmaz. Aslında bu taraf olabilir be. Şöyle bir noktadan. Buradan aşağı doğru bir tünel geçse. Ondan sonra da yukarıya doğru merdiven çıksa mesela. Evet, öyle yapmayı seçtim ben. Umarım çirkin bir şey çıkmaz sonucunda. Şimdi bakalım. Bana bir... Niye ben konuşamıyorum? Bana bir kürek lazım. Tamam, çok güzel. Şöyle yapalım. Ha, bunu başlamadan önce tabii hemen aşağı atlayıp, bu arada tam ortaladım değil mi ben? Böyle gidiyor. Evet, kapıya geliyor. Kapı da tam ortasıydı evin. Aşağı bir atlayıp y'sine bakmam lazım. Bakalım. 62 değil. Şu tarafın y'sine bakalım. Böylece önden giriş yapabileceğiz. Bu tarafın y'si 67. Tamam. Bu sırada hemen tarlamızın bakımını yapalım. Ha, başka seed düşürmedim ya. Kötü. Üzüldüm. Şuna da artık ihtiyacımız olmayacağından burayı kapatıyorum. Burada gereksiz bir şeyin durmasına gerek yok. Çok güzel bir cümle kurdum. Gereksiz bir şeyin durmasına gerek yok. Evet. Şuraları da kapatalım. Ben böyle gıcık oluyorum kenarda böyle bir blokluk, iki blokluk falan boşluk olduğum, böyle yürürken düşecekmiş gibi hissediyorum. O yüzden hep kapatıyorum. Bu sırada merdiven çıkarken yemek yiyelim çünkü Minecraft <laughs> oynuyoruz. Minecraft her şeyin mümkün olduğu bir dünya. Evet. Ya abi unuttum, dalga mı geçiyorsun? 62 mi? 67 idi galiba. 67'ye kadar kazacağım ben. Şimdi başta <laughs> şunu bir öldürelim. Hop tamam. XP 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 Allah. Güzel. 24 level olmuşuz. Ya bir noktada da elmas bulmuş muydum ben? Elmas galiba bulmuştum ben ama. Yoksa başka bir multiplayer'dan mı hatırlıyorum elmas bulduğumu? Bir noktada bir elmas bulmamız gerek çünkü şey yapacağız.
Neydi o? Enchantment table yapmamız lazım çünkü öleceğim ve bütün bu level'lar gidecek, biliyorum yani. Biliyorum böyle bir şeyin başıma geleceğini. Şu anda dungeon'a rastlasak ne güzel olurdu. Lütfen dungeon'a rastlamayalım. Lütfen dungeon'a rastlamayalım. 80. İniyoruz, iniyoruz. Ve kesinlikle buradan bir dungeon geçiyor. 60. Peki 66 kaptırmışım kendime. Şöyle yapalım. Hadi gün yüzü. Daha da gidiyor mu bu? Şunu bir kapatacağım, gıcık oldum. Hayır. E basacaktım. Ha. Oh be, varmışım. Buradan etrafını temizleyelim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Başlangıç olarak şunları bir alalım. Bakalım. Şöyle bir çılgın projelerinden biri daha. Başbakanın çılgın projesi style'a. Tamam. Şimdi buraları şeyle stone'la kapatacağım. Aslında genişletmek lazım ya. Şu kısımları da kazalım edelim. Tabii ki, tabii kırılacak. Şimdi fark ettim ki bize sonuç olarak her halükarda bir furnace gerekecek. Çünkü hem stone'ları eritmek için hem şu, yani stone'ları eritip hem şuraya da bir tane koyacağım fazladan. Hem de demirden şey yapmak için. Aslında demirimiz var ama neyse. Ya ben furnace'ı alayım gideyim, içim öyle rahat edecek. Dur. Aa, kapatamadım kaydı. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Aldım furnace'larımızı. Nereye koyalım, nereye koyalım? Şöyle koyalım. Şimdi eski evle artık hiçbir işimiz kalmadı. Çünkü hani olabilecek her şeyi aldım. Mesela chest'i de kırdım ve aldım. Bunları buraya atalım. Gereksiz şeyleri bir daha. Hop. Bu, bu, bu. Bu aslında gerekebilir. Bu, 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 bu değil. Bunu ekleyeceğiz. Bu da gerekecek. Onu ekmek istiyorsak. Hayır, ne yapıyorum ben? Tamam. Bu, buraya, bu, buraya.
Eti alalım. Eti buraya atalım. Şu üçü böyle olsun. Hatta üçü değil ya, 64 direkt olsun. Bir kısmını bir noktada durdurmamız gerekecek. Yemek istiyorum. Hop, tamam. Ha, Spider Eye. Buradaki. Bu gereksiz, bu gereksiz, bu gereksiz, bu gereksiz, bu da gereksiz. Tamam. Ağaç da topladım bu arada yolda giderken. Bütün bu woodlar. Bakalım. Ne yapacaktım ben? Shovel yapacaktım, tamam hatırladım şimdi. Şu da aslında bu proseste tamamıyla şey olsa fena olmaz. Ya şunu korkuyorum hani hepsini şey yapacak diye. Tamam, bence bu kadar yeter. Hayır. Tamam. Geri kalan stone'u da geri koyalım. Ha tabii en güzeli hepsini stick'e çevirsek. Oha, çok fazla oldu. Neyse. Bol keseden kullanırız biz de. Ya hatta ama Zoro şey diye düşünmüştüm. Hayır. Oha, iyi kurtardım. Tam aşağıdan başlayıp döşemek en mantıklısıymış. Ah. Tamam şimdi. Şu stone'u şuraya koyalım. Çok güzel. Aha, iron güzelmiş. Şimdi. Çok uğraş olacak ama şöyle bir olay yapalım. Bir blok daha kazalım etrafını ve hepsini wood'la döşeyelim. Diyorum ki ben. Aa, yaşasın gravel en sevdiğim. Yaşasın daha fazla gravel en çok sevdiğim. En über fazla sevdiğim böyle. Peki. Hoppa.
Ya bir de şey yapmak gerekecek ama çatıyı yükseltmek gerekecek. Alçak oldu o. Hop. Evet. Evet, çatıyı da bir tur bir yükseltelim ya. Hoş olsun, güzel olsun ve rahat rahat geçelim. Başımız sağa sola çarpmasın. Of, cobblestone'da keşke 4 kadar hızlı kazabilse. Aa, şimdi aklıma geldi. 2 kat kazmamız gerekecek zaten. Ben niye bir kat yaptım ki, hazır başlamışken 2 kat kazsaydım. Çünkü tepesini de wood'la kaplayacağız. O yüzden şöyle yapalım. Hop. Bakalım. Ah. Ya hayır, burası şeymiş. Tamam, burayı fark etmedim. Pardon, özür dilerim. Ne oluyor? Oyun neden kafayı yedi? Ve tarlamdan çekil. Tarlamı bozma. Bunun için öleceksin. Tarlamdan vaktinde çekilseydin bana ne? Sinirlendirmeyin beni. Şunu ektik. Tamam, oldu bence. Şimdi geri dönersek konumuza. Bir başta etrafı aydınlatalım, şöyle belli olsun girişi. Bence buraları da wood'la kaplayabiliriz ya. Bakalım. Yani çok büyük bir sıkıntı olmaz yani. Görünüş açısından. 1, 2, 3. Şuradan başlıyor. Tamam şimdi.
Hoppa. Tamam. Evet arkadaşlar, bence fena olmadı. Şuraya da bir tane trapdoor koyarsak tam olacak. Şimdi hemen uyuyalım da şey olsun. Sabah olsun. Aşağı inip inşaatı bitirmek istiyorum ama odunum gene de az. Şöyle yapalım. Yapabildiğimiz kadar yapalım. Abi bir dakika. Bize stone lazım çünkü kapıya koyacağız. 14 tane stone çok güzel. Bu kadar et. Bu kadarını da şey yap. Burnum kaşındı. Ingot. Oha, 25 oldum. Evet, et bayağı sağlıklı oldu. Açlık dolduruyormuş. Of, yeri de şey yapmamız lazım. Duvarları da aman çok iş. Peki şimdilik şeyle başlayalım. Şu uçtan. Şu duvar bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şunları alalım. 9, 10, 11, 12. Tamam. Şu 17 odunun hepsini tam böyle yetecek şekilde şey yapmaya çalışıyorum da. Aslında buraya da bir tane. Tamam. Şimdi stone. Stone'ları nasıl kullanacağız? Bunu hızlı iyice bir düşünelim. Bence şöyle etrafını sarsa olur. Peki daha da mı sarsaymış? Daha böyle iyice sarsın. Şey olmuyor böyle. Ah, yetmeyecek stone. Tamam, keşke o 64'ün hepsini stone yapmamız gerekiyormuş şu anda. Bir de şuralar falan da stone olması lazım. Unutmayalım. Bunlar böyle kazık tutsun ki stone olacağı belli olsun. Şimdi gitmeden önce 2, 3, 4. Bir noktada bunlar da şey olacak zaten. Koyacağız zaten. O yüzden şimdiden başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, o zaman bu bölümü burada kesiyorum. Bir sonraki bölümde buraya stone koyacağız. Buranın etrafını kaplayacağız. Ve şu tarlaya hemen baktıktan sonra maceralarımıza devam edeceğiz. O yüzden hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.